iki bin yirmi bir yılında kentimiz yaklaşık dokuz milyon yabancı misafir ağırladı. Şu an itibariyle bakıldığında yaklaşık bir iki buçuk üç milyon Rus misafiri ağırlamayı yine umuyoruz. Antalya'nın bugün hemen hemen her noktasından denize girme şansınız vardır. Bu neyi gösterir? Aslında Antalya'daki deniz suyunun kalitesini ve standardını gösterir. Dolayısıyla Antalya'nın dünyada en çok mavi bayrağa sahip olan destinasyonlardan bir tanesi olması aslında Antalya denizine, Antalya plajına, Antalya doğasına, Antalya çevresine bu kadar yoğun ilginin olmasından daha doğal bir şeyin de olması mümkün değil. Antap olarak birkaç tane devam eden projelerimiz var. Antalya nokta com nokta tr bunlardan bir tanesidir başta. Şehrimizin dijitalleşmesine son derece önemli katkı yapacak projelerden bir tanesidir. Çünkü dünyada şöyle bir slogan vardır. Akıllı şehir, akıllı turizm. Antalya Türkiye'de en çok ören yerinin olduğu noktalardan bir tanesidir. Dünyada hemen hemen hiçbir destinasyonun sahip olmadığı bir özelliktir bu. Ve kentimize gelen misafirler de bunların hepsini son derece hakimler. Antalya aynı zamanda var olan değerleriyle yeme içmenin, gastronomin, tarihin, kültürün en önemli merkezlerinden bir tanesidir. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak aslında bu kentte ciddi bir dönüşüm başlatarak, yaşatarak burayı yaşam tarzının da olduğu bir kente dönüştürmek istiyoruz. Bu kent her türlü misafire hizmet verebilecek, her türlü misafirin aradığı her şeyi de bulabileceği bir kent olacak. Sayın Başkanımızın da hayalindeki Antalya böyle bir Antalya'dır.
Antalya için çalışıyoruz.